Doktor sana ne oldu böyle ya? Yüzün sapsarı olmuş. Oğlum kolonya sürsenize lan.
Teşekkür ederim. <clears throat> Şimdi ben bir düzeltme yapmak istiyorum. Ailenizin endişesini çok net anladım. Ama biz zaten evleneceğiz. Yani bu tatsızlığa hiç gerek yoktu.
Yoktu, yoktu tabii.
Evet, evet. Gündemimizdeydi. Yalnız benim iş yoğunluğumdan ötürü biraz sarkma oldu. Açıkçası oğlanın büyümesini de bekledik. Ama artık en kısa sürede evleneceğiz. Değil mi canım?
Yani hemen alıp gideyim diyorsun. Öyle isteyelim adam gibi. Takı, şu, bu, başlık.
Yo yo yo. Ne gerekiyorsa hepsi tek tek yapılacak.
Biz sizin izninizi isteyelim artık dayı. Ahmet de zaten yorulmuştur. Başka bir zaman ziyaretinize geliriz.
Nikahı buyursunlar hayatım. Yarın olmadı öbür gün Yıldırım nikahı kıyacağız.
O kadar çabuk diyorsun.
Beklemeye gerek yok. Hemen evlenelim. Sen de huzurlu huzurlu büyütürsün bebeğimizi.
Hah nihayet. Ha, Can seni merak etti de o yüzden aradım üst üste.
Evdeyim. Şimdi geldim. İşlerim vardı biraz. Canı alamadım. Senin yanında değil mi?
Evet ben aldım Melisler'den.
Neredesiniz? Canı almaya geleyim ben.
Benim yanımda, söyledim ya. İyi çocuk, bir şey yok. Sen önce çocuk bakacak kadar kendine gel de sonra konuşuruz bunları. Bayağı insanlıktan çıkmıştın çünkü son gördüğümde.
Sabah bana çevirdiğiniz dümeni biliyorum. Sinan Efendi'ye söyle, o küçücük aklıyla bana oyun oynamaya kalkmasın. Onu aşar bu işler.
Kimse sana oyun falan oynamıyor. O kadının işgüzarlığı o. Ay tamam neyse Can'a söylerim, arar seni sonra. Of.
İnsanlıktan çıkmışmışım. Lafa bak. Sen 5 diye herkesi perişan et. İşi bina tepelerine çıkıp atlamaya kadar vardır. Ben bir gece kendimi kaybedeyim, insanlıktan çıkayım. İnsaf be. Biraz insaf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.